Herkese selam arkadaşlar. Üniversiteler ve Bölümlerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde konuğum Halil ve Halil'le bugün Boğaziçi Üniversitesi'ni ve Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünü konuşacağız. Öncelikle hoş geldin Halil, nasılsın?
Hoş buldum Talha'cığım. Teşekkür ederim. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Biraz kendinden bahseder misin kısaca?
Tabii ki. İsmim Halil Çetinkaya. Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri üçüncü sınıf öğrencisiyim şu anda. Sosyal Bilimler Lisesi'ni bitirdikten sonra Boğaziçi Üniversitesi M S bölümüne giriş yaptım. Üniversitenin ilk yılından bu yana senin bildiğin gibi zaten girişimcilikle ilgileniyoruz. Ee, çeşitli startuplarda hem co-founder'lık hem de çalışma olarak tecrübelerim oldu farklı alanlarda. Bu şekilde.
Oldukça güzel, bugüne kadar dolu dolu geçirmişsin. Belki de ilerleyen videolarda bu girişimcilik serüveninden de bahsedeceğiz zaten. Ama bugün bölümleri konuşuyoruz. O zaman hazırsan ilk sorumu soruyorum sana Halil.
Ya, öncelikle bugün de davet ettiğin için zaten teşekkür ederim. İlerleyen süreçlerde girişimler tarafında da konuşmak ben de oldukça isterim.
Asıl katıldığın için ben sana teşekkür ediyorum. İlk sorum geliyor Halil o zaman sana.
Evet.
Neden Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü?
Şimdi yönetim bilişim sistemleri önce nedir biraz ondan bahsedeyim. Sonrasında neden burayı tercih etmeliyiz onu anlatayım. Yönetim bilişim sistemleri tek bir kelime açıklayacak olsaydı eğer multidisipliner kelimesi yönetim bilişim sistemlerinin tamamen özetini oluşturuyor olurdu. Çünkü yönetim bilişim sistemlerinde hani adından da anlayacağınız üzere hem yönetim kısmı hem de bilişim kısmının iç içe girdiği bir bölüm.
Hı hı.
Bu bölümün içerisinde işletme dersleri de bulabiliyorsunuz, pazarlama dersleri de bulabiliyorsunuz, finans dersleri de bulabiliyorsunuz, yazılım kodlama dersleri de bulabiliyorsunuz. Bu yüzden de yönetim bilişim sistemleri insanlara kariyer alanında çok daha farklı yönlere gidebilmelerini sağlıyor. Ee, zaten özellikle Türkiye'de yapacağımız işe karar verme anlamında böyle üzerimizde bir baskı oluyor her zaman.
Hı hı.
Yönetim bilişim sistemleri bu baskıyı minimuma indirerek, çünkü hani her yıl sektörün, business hayatın farklı yönlerini görmüş oluyorsun. O yönleri gördükçe de hangisine senin daha çok ilgin var bunu keşfetme imkanını sunan bir bölüm. Yani bu yüzden de giren bir insan kendisi pazarlamaya da yönelebilir, yazılıma da yönelebilir, işletme tarafına odaklanabilir tamamen. Hani bu yüzden çeşitli alanlara ilgi duyan ve hani tek bir alanda uzmanlaşmak yerine çeşitli bölümleri tercih eden, çeşitli alanları tercih eden insanların yönetim bilişim sistemleri tercih etmesini tavsiye ederim.
Çok mantıklı. Peki sen neden tercih ettin?
Benim tercih etme nedenim e, aslında biraz e, garip oldu. Normalde ben bir tık daha işletme tarafıyla ilgileniyorum. Hani o zaman işte tercihleri yaptık, yine işletme bekliyordum ben biraz daha Boğaziçi'nde. O sene böyle sınav sistemi değişmişti, sıralamalar biraz değişti vesaire. Yönetim bilişim sistemleri oldu sonra. Hani açıkçası ben de çok böyle bilgili ve donanımlı bir şekilde yerleşmedim M S E. Daha böyle işletme kafasındaydım biraz daha. Ama sonra girdikten sonra gördüm ki hani burada aldığım dersler aslında beni Doğrudan sektöre hazırlayan şeyler, dersler. Hani işletmeye bakıyorum, aldığı derslerin içerisinde hani sektörde kullanmayacakları oldukça fazla ders var.
Tabii.
Ama yönetim bilişim sistemleri tarafında eğer bir ders alıyorsanız mutlaka business hayatında bir karşılığı vardır bunun. E, Şu an hani benim tercih etmem de bu şekilde oldu. Sonrasında da tabii farklı alanları görmek. Yani ben de çok tek bir alana odaklanıp o alanda uzmanlaşmayı tercih eden bir insan değilim. Ben de farklı alanlarda belli donanımları elde etmek isteyen birisiyim.
Hı hı.
O yüzden de M S şu an e, güzel devam ediyor benim için.
Aslında oldukça güzel. Dediğin gibi hem yönetim kısmı var hem bilişim kısmı var. Ve bunların önemli olan derslerin sanki damıtılmış ve bir araya getirilmiş hali gibi.
Evet, evet,
Bu bakımdan oldukça işe yarayan bir bölüm aslında.
evet.
Peki Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorsun. Türkiye'nin en prestijli okullarından birisi. Neden Boğaziçi Üniversitesi? Ve Boğaziçi'nin sana sunduğu imkanlar ne? Kampüs hayatı nasıl? Sosyal faydaları nasıl?
Burayı iki farklı parçaya ayırabilirim. İlk kısmı burayı tercih edene kadar geçen süre ve tercih ettikten sonra, başladıktan sonra yaşayarak gördüğüm kısımdan bahsedeyim. İlk kısmında zaten hani liseye geçtiğim dönemden bu yana Boğaziçi ekolü bende vardı. Hani bölüm fark etmeksizin, hangi bölümde olduğum fark etmeksizin Boğaziçi Üniversitesi'ne yerleşmek hayallerimden bir tanesiydi ki bence birçok insanın da böyle bir hayali vardır yani Boğaziçi tarafında özellikle.
Evet, benim bile vardı aslında.
O zamana kadar hayal ettiğim şey özellikle sosyal ortamı, üniversite kulüplerinin çok aktif olması, e, yapılan şeylerin çok ilgi çekiyor olması ve tabii ki de o Güney Kampüs'ün ortamıydı. O zamana kadar hayal edebildiğim bununla sınırlıydı. Ama geçtikten sonra gördüğüm e, özellikle şu nokta benim çok dikkatimi çekiyor. Yaptığımız işlerden dolayı hani girişimci okulunda çok farklı üniversitelerden insanlarla tanışma fırsatı bulduk.
Hı hı.
Diğer startuplarda çalışırken çeşitli insanlarla tanıştık. Hani onlarda gördüğüm ve diğer farklı üniversitelerde benim gözlemlediğim Boğaziçi'nin farkı aradaki iletişim dili. Hani Boğaziçi insanı öyle bir yönlendiriyor, tanıştığın insanların konuşması, onlarla aynı ortamda bulunuyor olmak, sosyal ortam senin konuşmanı, iletişim becerilerini o kadar net bir şekilde geliştiriyor ki hani bunu diğer üniversitelerde çok net gözlemleme şansım oldu. Yani bu yüzden temel nokta, Boğaziçi'nin kattığı temel noktalardan bir tanesi iletişim diyebilirim. İletişim de zaten günümüzün en önemli yeteneklerinden bir tanesi.
Tabii ki.
Yani bu yüzden iletişim benim çok dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi. Yani buna ek olarak söyleyeceğim şeyler zaten herkes söylüyor. İşte üniversite kulüpleri. Yani inanılmaz sayıda üniversite kulübü var. Hem e, kariyer anlamında hem de hobi anlamında inanılmaz kulüpler var. Yani sürekli böyle bir yerde etkinliklere katılıyor olabilirsiniz. Sürekli bir konuşmaya katılıyor olabilirsiniz. Konuşmadan çıkıp sonrasında yüzmeye gidebilirsiniz. Su altı sporlarına katılabilirsiniz. Tırmanışa gidebilirsiniz. Hani sınırı yok.
Sosyal imkanı çok fazla.
Sosyal imkan çok fazla, yapabileceğiniz etkinliklerin sayısı çok fazla. Hani Boğaziçi'nde etkinlik de bitmez, seminer de bitmez, konferans da bitmez. Yani sürekli bir hareket, sürekli bir aktivite, etkinlik muhakkak bulabilirsiniz.
Kesinlikle yani ben de şöyle bir anımı aktarmak istiyorum hatta. Ben hazırlığı Beylikdüzü'nde okudum.
Hı hı.
Ama her hafta sonu Boğaziçi'ndeydim aslında bir seminere, bir konferansa katılmak için.
Evet.
Burada da hem kulüpler çok aktif bir şekilde çalışıyor. Hem Boğaziçi cezbediyor çünkü muhteşem bir kampüsü var gerçekten. İstanbul'un en güzel yerlerinden birisi.
Bu bakımdan dediğim gibi sosyal faydada çok fazla olanağınız, imkanınız var aslında.
Şimdi sen etkinliklere geldiğini söyleyince şu tarafı da geldi aslında aklıma. Hani daha normal üniversitelerde okuyan, hani diğer üniversitelerde okuyan insanlar bir tık daha kendi üniversiteleri içerisinde kalıp o insanlarla tanışma fırsatı buluyorlar.
Hı hı.
Ama Boğaziçi olduğu için insanlar Boğaziçi'ne sürekli gelmek, Boğaziçi'nin etkinliklerine katılmak istiyorlar.
Evet.
Ha, bu yüzden tanıştığınız insanlar sadece Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan insanlarla sınırlı kalmayıp İstanbul'un, hatta Türkiye'nin çeşitli üniversitelerindeki insanlarla tanışma şansı elde ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Ha, biz mesela Compact'te Tech Summit etkinliği yapmıştık. Oraya Ankara'dan da insanlar geldi, Antalya'dan insanlar geldi, İzmir'den insanlar geldi. Hani gerçekten Türkiye'nin dört bir yanından insanlar etkinliğe geliyorlar ve birebir iletişim sağladığın için de senin network'ün sadece İstanbul içerisinde, sadece Boğaziçi'nin içerisinde sınırlı kalmıyor.
Çok güzel.
Böyle bir artısı da var diyebilirim yani Boğaziçi'nin.
Dediğin gibi zaten mesela ben Boğaziçi'nde gittiğim etkinliğe kendi okulumda gitmemişimdir. Boğaziçi bundan daha fazla yani.
Tahmin ediyorum. Evet.
Peki bölüme tekrar geri dönelim. Boğaziçi'yi say say bitmez çünkü.
E- evet.
Bölümde de şunu sormak istiyorum. Yönetim bilişim sistemlerinde nasıl bir ders yoğunluğu var Halil?
Yönetim bilişim sistemlerine baktığımızda hani ilk kaydolurken bizim öğrendiğimiz işte daha çok işletme dersleri oldu, daha çok işte pazarlama dersleri oldu, yazılımın biraz daha az olduğu yönündeydi ama hani şu an üçüncü sınıftayım. Buraya kadar şu anda hani yirmiden fazla ders aldım şu ana kadar. Aldığım derslerin yüzde yetmişlik kısmı tamamen yazılımla alakalıydı. Hani işletme pazarlama biraz daha az e, kalıyor. Kodlama tarafı da yoğun bir süreç. Özellikle hani ben biraz daha eşit ağırlık altyapısıyla gelen bir insandım. Hani o algoritma mantığını öğrenmek, yazılıma biraz daha aşina olmak ister istemez zaman oluyor başlangıçta.
Hı hı.
O yüzden de hani efor sarf etmeden, belli bir zaman ayırmadan e, bu yoğunluğu kaldıramayabilirler. Ama diğer tarafta hani zaman geçtikçe biraz daha nasıl çalışması gerektiğini öğreniyor insan. Hani nelere odaklanması gerektiğini, e, bu trikler dediğimiz böyle asıl öğrenmesi gereken, odaklanması gereken pointleri yakaladığında biraz daha e, kolay geçiyor diyebilirim. Ama genel olarak yoğun bir bölüm. Çünkü hani aynı anda üç farklı sektörü, üç farklı alanı öğrenmeye çalışmak gerçekten yoğun ve vakit alıcı bir süreç.
Ama öğrenmeyi öğrendiğin zaman da işin çok hızlı bir şekilde çözülüyor aslında.
Kesinlikle.
Peki şunu soracağım. Sen bölümü İngilizce okuyorsun.
Evet.
Bu bölümü İngilizce okumakla Türkçe okumak arasında ne gibi farklar var? Ve sen hangisini tavsiye edersin?
Yani günümüzde İngilizcenin gerekliliğini öğrenmesi gerektiğini insanların bunu hani hiç tartışmıyorum bile artık. Bu bölümde az önce de bahsettiğim gibi yazılım çok ağırlıklı.
Hı hı.
Yazılım ağırlıklı olduğu için de yazılım tamamı zaten hani İngilizce terimlerden geçiyor. İngilizceyi kullanmadan hani en azından o kelimelere aşina olmadan hani bir, bir yerde yazılım öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan da İngilizce terimleri öğrenmek zorunda kalıyor. Bu sefer iki farklı iş çıkıyor insanın karşısına. Ama bölüm İngilizce okuyup zaten öğrenirken İngilizce öğrenip uygularken de İngilizce uyguladığınızda süreç çok daha kolaylaşmış oluyor. Kısa sürüyor. O yüzden İngilizce okumasını ben tavsiye ederim.
Daha karlı olacaktır muhtemelen. Hem öğrenme aşamasında hem de ilerleyen kariyer zamanında.
Evet.
Peki kariyer dedik o zaman.
Fazla bir seçeneğin var aslında. Çünkü farklı disiplinleri bir arada görüyorsun.
Evet.
Yönetim bilişim sistemleri mezunu olduktan sonra ne gibi iş fırsatların var?
Şöyle, benim en çok gördüğüm ve hani bölüme girdikten sonra en çok konuştuğumuz insanlar data analyst ve business analyst kısmında çok fazla insan var şu an. Hani Boğaziçi mezunlarının çok büyük bir çoğunluğuna böyle LinkedIn'a baktığınızda bunlar var.
Hı hı.
Ama buna ek olarak çok şaşırtıcı bir şey de var aslında hani Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemleri mezunlara baktığımızda. Normalde daha önce hiç duymadığımız, hani normalde hani sektörde var mı, business hayatta bu title'lar var mı diyebileceğimiz title'ları da görüyoruz. Çünkü bölüm bunların e, farklı alanlara odaklanmaya çok açık bir bölüm. Hani şimdi bir yandan pazarlama dersi aldınız, bir yandan finans dersi aldınız, bir yandan yazılım dersi aldınız, bir yandan da veri tabanı dersi aldınız. Şimdi bunların tamamına hakimsiniz. Bunların tamamına hakim olunca sektörde bu tarz insanlara da ihtiyaç her geçen gün artıyor. Sektörde artık hani tek bir alanda uzmanlaşmış, tek bir alanı bilen insanlardan ziyade hani gelsin benim farklı alanlarımda da fikir sahibi olsun en azından. Hani gelip biri birebir o alanda çalışmasa bile fikir sahibi olsun gibi bakış açısı var.
Hı hı.
Hani bu anlamda bu bölümlerin, bu alanların tamamı bir araya geldiğinde çok daha farklı title'lar ortaya çıkabiliyor. Yani birisi pazarlamayla veriyi bir araya getirip farklı bir alanda çalışabiliyor. Kimisi yazılımla yine veri tabanını bir araya getirip başka şey, başka alanlarda çalışabiliyor. Hani çok geniş bir alan. İsterlerse pazarlama alanında dijital pazarlamaya yönelebilirler. İsterlerse finans muhasebe kısmını tercih edebilirler. Ekonomiye biraz daha ağırlık verirler. Yani isterlerse uygulama geliştirirler, web sitesi yaparlar, web yazarlar. Hani çok geniş bir alanı var.
İş olanakları çok fazla, yelpaze çok geniş.
Evet.
Peki bunun...
O yüzden hani şurayı da ekleyeyim buraya.
Hı hı.
Bu iş olanaklarının arttığını ve sektörün de buna ihtiyacı olduğunu gördüğü için insanlar son üç dört yıllık dönemde inanılmaz bir popülarite kazandı zaten yönetim bilişim sistemleri de.
Evet.
Yani biz tercih yaparken sıralı, Boğaziçi'nin sıralaması hani on binlerde on beş binlerdeydi yönetim bilişim sistemleri. Bu sene hani binle, ilk binle falan almaya başladı artık. Böyle bir popülarite, böyle bir artış da söz konusu.
Son zamanlarda gerçekten çok sık duyulan bir bölüm ve tercih edilen de bölüm aslında. Bu bakımdan oldukça güzel. Yani buraya kadar da çok güzel bilgiler verdin. Geldiğin için tekrardan teşekkür ediyorum. Sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Yani arkadaşlar aklınıza takılan bir şey olursa mutlaka yorumlar kısmına yazın. Oradan Halil de ben de yardımcı olmaya çalışacağız.
Tabii ki bana da doğrudan ulaşabilirler.
O zaman son sorumu soruyorum sana Halil, hazırsan.
Hazırım.
Bu arada bir soru daha sormak istiyorum ekstra.
Tamamdır.
Okulun ve şehrin önemi nedir sence yönetim bilişim sistemleri bölümünde?
Şöyle, şehrin önemi tartışılır. Şehir çok önemli çünkü hani yaptığınız şey tamamen teknik. Ee, şehrin şöyle bir önemi var aslında. Hani buradaki ne- elde edeceğiniz network, tanışacağınız insanlar şehrin sağladığı bir durum. Bunun yanında işte hani network'ten kastım burada düzenlenen etkinlikler, aktiviteler, seminerler, konferanslar.
Hı hı.
Bu tabii ki bir artı şehir anlamında. Ama şehir yine hani şehir ve okul kıyaslaması yaptığında okul çok daha önemli okuldan yer.
Çünkü aldığınız dersler o okula göre değişiyor. Almak zorunda olduğunuz dersler, seçmeli alacağınız dersler. Yani şu an ben seçmeli almak istediğimde yine bölümüme yakın şeyler alabiliyorum. Yani mesela bir blockchain ile alakalı bir ders alabiliyorum şu anda ki blockchain hani son iki üç yılda popüler bir e, popülarite kazanan bir teknoloji.
Tabii.
Ama okula baktığımızda çok daha öncesinde müfredatına ekleyen bir okul. Yani şu an baktığımızda diğer okullardan ben böyle hani blockchain tarafında çok ağır yatırımlar yapan, çok büyük yatırımlar yapan yerler duymuyorum. Yani bu anlamda okul müfredat güncelleme, yeni teknolojileri yakalama anlamında çok önemli oluyor. E, tabii bunun yanında aldığınız o zorunlu seçmeli dersler de herkese aynı şekilde önemli. Ama şehir tarafında network ile alakalı ya da İstanbul'a gelip etkinliklere katılma anlamında eğer bir problem yoksa şehrin ben çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Ben de şehir konusunda her zaman şöyle düşünüyorum ve bunu her zaman yineliyorum aslında. İstanbul'da bir üniversite okumak bence iki üniversite okumaya bedel. Çünkü İstanbul'un kendisi de bir üniversite bence. Bu konuda ne dersin?
Evet. Şöyle hani ben de İstanbul'da başlayan bir insan değilim hayatıma. Ben Bolu'da başladım.
Hı hı.
Lisede İstanbul'a geldim. Hani on dört yaşında Bolu'dan kalkıp İstanbul'a gelmek benim için hani zor bir geçişti aslında. Gerçekten İstanbul'da yaşamak, İstanbul'u öğrenmek, İstanbul'un hayatına adapte olmak. Yani sosyal hayat çok daha farklı burada. Hani bir günde yani ben Bolu'da yaşarken bir günde çıksam yani iki yüz insanı geçmezdi gördüm. Burada hani günde belki on bin, belki yüz bin insan görüyorum bir günümde.
Tabii ki.
Yani bunlar sosyal hayat anlamında adapte olmak çok e, kolay değildi. Bir gün bir arkadaşımızın evine gitmiştik. Hani ben de böyle ufak bir anımı anlatayım İstanbul'la alakalı. Hani böyle oturuyoruz, hani başarı nedir, işte okul, lise nasıl olmalı, bunları tartışıyorduk. Hani arkadaşım babası o gün şey dedi. O da Edirne'den geliyor arkadaşım da, bahsettiğim arkadaşım. Ya dedi hani ben bakıyorum yani lisede alınan notlar, girilen okullar bunlar benim için çok önemli değil aslında dedi. Benim için başarı birisinin Edirne gibi küçük bir yerden kalkıp İstanbul gibi bir yerde her gün on binlerce, yüz binlerce insanın arasında karışıp o metrobüste, o metroda hayatta kalıp akşam kendi evinde bulabilen bir insan benim için başlı başına başarılıdır dedi. Orada şöyle bir düşündüm sonra hani ya İstanbul'da yaşamak gerçekten böyle bir şey mi? Gerçekten böyle bir başarı mı? Gerçekten böyle bir başarı. Gerçekten böyle bir bakış açısıyla bakmak gerekiyor İstanbul'a. İstanbul'un ikinci üniversite olduğunu da ben orada öğrenmiştim.
Bence de yani farklı bir şehir, bambaşka bir şehir. Aslında ülke gibi olan bir şehir.
Evet.
Ve her gün aslında size yolda yürürken bile pek çok şey katıyor. Ama önemli olan bakmakla görmek arasındaki farkı anlayabilmek.
Kesinlikle.
Son sorumu soruyorum o zaman Halil. Boğaziçi Üniversitesi'nde yönetim bilişim sistemleri okumak isteyenlere neler tavsiye edersin?
Öncelikle az önce söylediğim gibi ben çok hani yazılım temelli olarak gelmedim buraya. O yüzden başlangıçta yazılıma adapte olmak, yazılım algoritmalarıyla çalışmayı öğrenmek, oraya vakit ayırmak ve bundan keyif almak benim için biraz zordu açıkçası.
Eğer Boğaziçi Yönetim Bilişim Sistemlerini tercih edecekseniz ya da yönetim bilişim sistemlerini tercih, tercih edecekseniz herhangi bir yerde yazılıma ufak bir bakmanız, hani tercihler açıklandıktan sonra böyle o bir aylık bir ara var zaten orada. Yazılım kısmına ufak bir bakmalarını, hani en azından Python nedir, neler yazılır, algoritma nedir, ne işe yarar, bunları ufak bir araştırıp gelmelerini tavsiye ederim. Bu çok daha kolaylaştıracaktır işlerini.
Başka neler tavsiye edersin peki? Okulu bitirdikten sonra daha yetkin, daha başarılı olmaları için bu okul sürecini nasıl geçirmeleri lazım sence?
Okul süreci hani bence çok aktif olunması gereken bir süreç. Özellikle şu an hani bizim okulda fakülte değiliz biz. Yönetim bilişim sistemleri, uygulama bilimler yüksekokulun içerisinde.
Hı hı.
Yüksekokul olduğumuz için de bize altmış günlük bir zorunlu staj süreci var. iki ve üçüncü sınıfın yaz tatillerinde zorunlu staj yapıyoruz. Ve bunlar iki farklı alanda olmak zorunda. Hani ben ilgilenmesem bile veriyle ilgilenmiyorum veya yazılımla ilgilenmiyorum. İkisinden birinde mutlaka yapmak zorundayım. Pazarlamayla ilgilenmiyorum, yapmak zorundayım. Böyle bir şey de var. Hani farklı disiplinleri gösterme, görmek zorunda kalıyorsunuz aslında bir nevi. Bu stajlar da zaten aktif olmasını belli bir düzeyde sağlıyor insanların. Ha, bunun yanında çok fazla insanla tanışmak gerekiyor. Boğaziçi'nde özellikle hani otur, yan yana geldiğiniz insanlardan kimisi hani yüz bin iki yüz bin takipçisi olan bir influencer olabilir. Kimisi şu anda milyon dolarlar kazanan şirketin co-founder'ı olabilir. Ha, bunlar çok mümkün şeyler. Ben çok fazla insan tanıyorum. Üniversite ikide, üniversite üçte artık hani okuldan gelmeyi bırakıp verebildiği kadar ders verip tamamen kendi işiyle ilgilenen, okul artık hani sadece sosyalleşmeye gelen insanlar tanıyorum ben.
Hı hı.
O yüzden okulda tanışacakları insanları hani böyle sıradan hani selamlaşıp geçmekten ziyade daha derin ilişkiler kurmak bence çok önemli üniversite tarafında. Buna ek olarak da hani iletişimden bahsetmiştim az önce. Günümüzde hani bir şeyleri iyi yapıyor olmak, bir şeylerde yetkin olmak bunlar yeterli değil. Bunları iyi yaptığını, bu konularda yetkin olduğunu karşı tarafa anlatabilmek, hissettirebilmek aslında iyi olmaktan çok daha önemli. O yüzden hani kendini anlatabilen, sunum yeteneğinde, diksiyonuyla, hitabetiyle iyi olmak da şu an hani az önce İngilizce dedik, yazılım dedik. Bunların yanında olmazsa olmaz özelliklerden birkaç tanesi. Yani bu tarafı da bence önem vermeleri gerekiyor. Bunu da hani daha fazla okuyarak, daha fazla insanla konuşarak, araştırdıklarını insanlara anlatarak kendilerini bu alanlarda geliştirebilirler diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok güzel bilgiler verdin gerçekten. Yani izleyenlerin ufkunu açacak bir video oldu bence bu.
Umarım faydalı olmuştur.
Umarım arkadaşlar sizler için keyifli, güzel bir video olmuştur. Halil, sana da geldiğin için tekrar çok teşekkür ederim.
Ben de davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum Taner'cim.
Ne demek, her zaman bekliyorum artık. Bu arada arkadaşlar aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmına bekliyoruz. Bunun yanı sıra Halil'e de bana da özelden ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.